Geçtiğimiz yıllarda Sayın Profesör Doktor Haydar Başbey'in de başında bulunduğu bir heyetle birlikte Kıbrıs'ta Uluslararası Milli Ekonomi Modeli Kongresi yapılmıştı. Kıbrıs'taki üretilen ürünlerin Rusya pazarına açılması ve Kıbrıs'ın zengin edilmesi Uluslararası Kongre Rusya'dan gelen milletvekilleri tarafından deklare edilmişti. Bakın, ülkemize uygulanan dış politikadaki cinayetlerden sonra bırakın Kıbrıs'taki tarım ürünlerinin Rusya'ya gitmesi, Türkiye'nin bile tarım ürünleri Rusya'ya gitmiyor. Ama sen Rusya'dan,
Bir de o kongreyi Kıbrıs Ziraat Odaları Birliği talep etmiş ve istemişti. Bütün tarım birliklerini toplayarak kongreyi de iştirak etmişlerdi.
evet, ve şu anda biz Kıbrıs'ın tarım ürünlerini, Türkiye'nin tarım ürünlerini Rusya'ya satacağımıza elimizdeki dereleri bile İsrail'e kaptırıyoruz.
Maalesef.
Bunların dostu tabii İsrail olunca benim vatandaşım da hayvancılığında, tarımda çalışan vatandaşım da bunun gibi esir olur.